Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Recep Şinasi Çelikkol. Bursalıyım. Ee, Karagöz Hediyelik Eşya Dükkanı'nın sahibiyim. Karagöz Gölgesi oyunu sanatçısıyım. Karagöz Ramazan'da önemlidir. Kar- Ramazan'da böyle Karagöz gösterileri yapılır. İnsanlar sipariş verir. Sanatçılar bulunur. Derneğimiz var. Milletler Arası Kukla Gölge Oyunu Birliği. Ve e, aşağı yukarı bir yirmi senede bir on tane grup yaptım sayemde. yirmi tane grup, Karagöz grubu oluştu. İşte böyle uğraşıyoruz. Karagöz Müzesi'ni biz açtık bin dokuz yüz doksan yedi senesinde. iki bin altı yılına kadar derneğimiz Unima burada oturdu. Sonra müze oldu orası. Belediye müze yaptı. Biz çıkmak zorunda kaldık. Gene de Karagöz Müzesi'nde oyunlar oynatıyoruz. Fakat e, Karagöz halkın dilidir. Halkı anlatır. Ve günlük olaylara da yer verilir Karagöz oyununda.
Peki Ramazan ayında da yine bu oyunu oynatacak mısınız?
Vallahi şu, isteyen olursa oynatacağız tabii. Arkadaşlarımız oynatıyorlar, gruplar. Sağda solda oynatıyorlar.
Nerelerde oynanıyor peki?
Şu anda Karagöz Müzesi'nde oynatılıyor. Karagöz Müzesi'nde e, geceleri de var. Cumartesi, pazar geceleri de var, gündüzleri de var. Salı günleri de bizim derneğimizin oyunları var.
Tarih kokan bir dükkan var şu anda burada. E, neler var bu dükkanda Şinasi Bey?
Bu Bursa kültürü, Bursa halk kültürü var. Bir de yeni hediyelik ve turistik eşyalar var. Onlar da var. El dokumaları var, kıyafetler var. İşte Karagöz tasvirleri var arkada gördüğünüz gibi. Bu, bu Karagöz tasvirleri deriden yapılıyor. Deve derisinden ve genç dana derisinden yapılıyor. İşte böyle. Fakat eskisi gibi eskiden daha çok Ramazan'da önem veriliyordu Karagöz'e. Son zamanlarda sadece Karagöz Müzesi'nde böyle bir önem arz etti. Sanatçılar da işte birkaç tane oyun yapacaklar, programları var. Dışarıda, yani şeyin dışında, Karagöz Müzesi'nin dışında yapacaklar.
Başka bildiğiniz bir gelene- gelenek var mı Ramazan'a özgü?
Ramazan'da mahya geleneği vardı. Ulu Cami'nin iki tane minaresi arasında mahya, mahya gerilirdi. O, bilmiyorum gene olacak mı? Bakmadım yani. İki akşamdır bakmadım. Vaktim olmadı. Burada oturmadığımız için uzakta oturuyorsun. Nilüfer'de oturuyoruz. Onun için Ulu Cami'de mahyalar, e, babam bile mahyacıydı. Mahyacılık yapardı.
Kaç senelik peki bu dükkan şu anda?
Efendim?
Kaç senelik bu dükkan?
Var, otuz kırk sene var. Tam nazar değmesi de söylenmez. Ha, ya. Herkesin şeyi o, ilk kaç sene bu dükkan. Allah'tan kaç yaşındasınız diye sormuyorsun.
Perde kurdum, ışık yaktım, açıldı Bursa'da bahtım. Gezerken Orhan Camii yapısında rastladım tuhaf bir adama. Adı Karagöz, kendisi derbeder. Biz konuşunca etraf seyreder. Uzayıp gidince bu hal, sordu Sultan Orhan, nedir ahval, neden üremez işler acep? Dediler bu ikisi sebep. Duyunca padişah köpürdü, ikimizin de başı götürüldü. Aman efendim sağlığımızda bizi bilen biri, Şeyh Alim Küşteri, kesti deriden yaptı birer suret. İşte dedi Karagöz Hacivat, seyret. O gün bugün mekanımız perde, bu Türk oyunu kökleşti her yerde. Ah efendim devam demek değil, ben bendeniz, ben fakir kulunuz. Geldim şu küçücük perdeye, bir arkadaş aramaya, bir yarı kafadar aramaya. Bana bak Hacivat, kafandarsa bollaştırırım. Aman efendim şöyle eli yüzü düzgün, sohbeti tatlı. Hoş geldin muşmula suratlı. Ah şöyle geliverse tatlı tatlı konuşsak. Tatlı tatlı konuşamayız. Şeker kıtlığı var, şeker kıtlığı var. Aşağı gel, geldim kerata. Aman Karagöz'ün üstüne çıkma. Hacivat ayağımı basma. Aman Karagöz'üm hop hop hop. Oh. Öldüm, bittim, bayıldım. Eski asırlar gibi yerlere yayıldım. Vay vay vay. Seni gibi utanmaz, anlamaz adam seni. Vay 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 vay. Aman efendim, akşam şerifiniz hayırlar ola. Al da şu tokadım suratında bunu da. Aman birader ne vurursun, ellerin kurulsun. E, eklerim, kenetlerim, vidalarım yine vururum. Yıktım perdeyi, eyledim viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen. Hadi koş uğurlar ola. Efendim her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Allah'a ısmarladık deriz.